Çok fazla soru geldi. B2 Beruf için birden çok B2 Beruf var. Formatlar da değişik. Şimdi çoğunuz sanırsam BAMF'ın yolladığı kursa gidiyorsunuz. Birinci bölümde im ersten Teil der Prüfung, Teil 1a, sprechen die Teilnehmenden jeweils über eines der beiden Themen des Aufgabenblatts. Size bir konu veriliyor, onun hakkında konuşuyorsunuz. 8 konudan bir tanesi hakkında. Bu ekranda gördüğünüz konular. 2 dakikalık bir sürede bunu anlatmanız gerekiyor. Beschreiben Sie einen Arbeitgeber, für die Sie gearbeitet haben oder arbeiten möchten. Çalışmak istediğiniz bir işveren hakkında ya da çalıştığınız bir işveren hakkında konuşun. Branşını söyleyin, ne yapıyor, ne iş yapıyor bu kişi? Bölümü var mı yani, bu ne bölümü, ne yaptınız ve özellikleri neler? Ya da sizin için iyi bir iş atmosferi nasıl? Onun hakkında işte işteki emniyet, maaş, kariyer, yükselme şansınız var mı? Birbirinizle komünikasyon, işçiler ve patronlar arasında ya da genel olarak herkesle ve kendi hayatınızdan örnekler. Üçüncüsü, beschreiben Sie die Ereignisse und Erfahrungen, die Ihre Berufswahl beeinflusst haben. Meslek seçiminde sizi etkileyen olay ve deneyimler, durum, önemli kişiler ve sizi ne motive etti ve sonuçlar. Dörde gelelim. Beschreiben Sie eine Person aus Ihrem Umfeld, die für Sie ein berufliches Vorbild ist. Etrafınızdan sizin için örnek bir insanı, meslek seçimindeki örnek bir insanı anlatın. Örneğin bu kişiye olan ilişkiniz, özellikleri ve sizin üzerinizdeki etki. Beschreiben Sie das Vorgehen bei der Arbeitssuche für ein Land Ihrer Wahl. Kendi seçiminizi, bir ülke seçin ve orada iş ararken nasıl yol alınır onu anlatıyorsunuz. Vorgehen bei der Arbeitssuche. İşte Angebote finden, ilan bulmak, ilk Kontakt, görüşme, başvuru belgeleri ve görüşme yine konuşma. 6. Worauf kommt es an? Bu çok güzel bir kalıp. Beschreiben Sie, worauf es bei einem Bewerbungsgespräch ankommt. İş görüşmesinde önemli olan nedir? Onu söyleyin diyor. Tarif edin, beschreiben. Sprechen Sie über ein Land Ihrer Wahl. Yine kendi tercihiniz olan bir ülke hakkında. Meslek dalı, ön hazırlık, kıyafet, iş kıyafeti ya da değil, üzeriniz nasıl olmalı? Tipik sorular hangileri? Beschreiben Sie ein Produkt, eine Dienstleistung, bir ürün ya da bir hizmet, sizin kendi seçiminiz yine. Hangi hizmeti ya da ürünü tanıtacaksınız? Özellikleri, müşteri için avantaj, dezavantajları, işte sonuç, başarı, Erfolg yazıyor. Başarı burada demek istediğim başarılı oldu mu olmadı mı o.
Sie möchten sich selbstständig machen, beschreiben Sie Ihre Geschäftsidee. Bu da güzelmiş bakın. Kendi işinizi yapmak istiyorsunuz ve nasıl bir iş yapmak istediğiniz fikrinizi söylüyorsunuz. Hangi ürün, hangi hizmeti vermek istiyorsunuz, ne satmak istiyorsunuz demek istiyor burada. Onun özellikleri ve kime hitap etmek istiyorsunuz, bu önemli. Bunlardan birini Prüfer size soracak, bunu anlatın diye. Siz bunu başlayıp anlatıyorsunuz. İki taraf da anlatıyor. Im Anschluss an Ihre Ausführungen stellt Ihnen die Prüfer bzw. der Prüfer Fragen. Burada size bittikten sonra tanıtımınız 2 dakika kişi başı soruyor size Prüfer sorular. Ya? Ve siz konuşurken sizin partneriniz de not alıyor. Bu birinci bölümün B'siydi. Birinci bölümün C'sinde ise Prüfer sizden şunu istiyor, dinleyen kişiden. Konuşan kişinin anlattığı bir bölümü tekrar anlatmasını, burada Aspekt dediği o bir alan, orada verdiği cevaplardan şunu anlamadım tekrar anlatır mısın? Burada ne diyor mesela? Du hast über das Thema Geschäftsidee oder Produktverkauf gesprochen. Das habe ich nicht ganz verstanden. Kannst du es bitte noch einmal erläutern? Daha da açıklar mısın? Tam anlamadım orayı deyip tekrardan ona soru sorup açıklattırıyor. Ya bunu anlamadım, bunu tekrar. O kişi de söylüyor işte bunu bunu demek istedim diye. Burada bayağı bir şeye çalışmanız gerekiyor. Bu birinci bölüm. İkinci bölümde yapmanız gereken şey arkadaşlar, burada ne diyor? Im zweiten Teil der Prüfung werden die Teilnehmenden aufgefordert, ein informelles Gespräch, yani gayri resmi, senli benli. Normalde sorular senli benli fakat siz birbirinize sizli bizli de yapabilirsiniz. Sizli bizli yaparsanız o pek formel olmuyor, yani informel. Senli istiyor ama siz rahat ediyorsanız sizli bizli konuşabilirsiniz. Das ist okay. Şimdi başlayan kişi ich hätte gerne flexible Arbeitszeiten, wann musst du morgens anfangen diye konuşuyor. Sonra konuşuyorlar, sohbet ediyorlar. Bu sefer diğer kişi hast du Pläne für das Wochenende, guckst du Fußball? Bu tamamen iki kişi normal günlük bir konuşma yapıyor. Aslında çok wow bir durum değil. Bakın ne demiştim ben? Normal dili öğrendiğinizde B2 seviyesine gerçek anlamda gelirseniz Beruf ya da şey fark etmiyor. Gerçek anlamda B2'ye gelmeniz gerekiyor. Burada sıradan bir konuşma yapıyorsunuz ve bu konuşmanın süresi 3 dakika. Ich hätte gern flexible Arbeitszeiten. Wann musst du morgens anfangen? Ja, ich fange morgen um 7 Uhr arbeiten. Ich hätte auch gerne flexible Arbeitszeiten. Ya da ich hätte gerne feste Arbeitszeiten. Es ist für mich besser, so kann ich besser planen gibi. Sonra siz soruyorsunuz. Hast du Pläne für das Wochenende? Guckst du Fußball? Nee, ich mag keinen Fußball. Am Wochenende gehe ich zu meinen Eltern. Wir essen zusammen und kochen. Wir kochen zusammen und essen zusammen gibi bir şeyler anlatabilirsiniz. 3 dakika anlatın. Normal hayattan bak bu. Çok normal hayattan.
Üçüncü bölümde ne yapmanız gerekiyor? Sizden istenilen Arbeitsplatzorientiertes Gespräch, yani iş yeri odaklı bir konuşma ve belli bir sorunun çözümlenmesine yol açması, yani belli bir sorunun çözümlenmesiyle biten, ne zur Lösung eines konkreten Problems zu führen. Çözümleri konuşacaksınız belli bir konu hakkında, nasıl iyi olabilir ve bunu yaparken de arkadaşınızın önerilerini de dikkate almanız gerekiyor. Neler yapıldığını, yapılacağını, kim hangi görevi üstleneceğini de böyle belirli şekilde anlatıyorsunuz. Burada kağıttaki kelimeler size yardımcı olacaklar. Görevimiz bu. Sie arbeiten in einem Friseursalon und verwenden dort seit einiger Zeit ein neues Shampoo. Es haben sich aber schon drei Kundinnen über allergische Reaktionen beschwert. Überlegen Sie zusammen mit Ihrer Gesprächspartnerin oder mit Ihrem Gesprächspartner, wie Sie in dieser Situation angemessen reagieren. Bakın burada müşteri, burada konuşacaksınız. Yani siz demek ki beraber kuaförsünüz ikiniz de. Ve burada konuşmanız gerekiyor. Das ist schon die vierte Kundin, die sich über das Shampoo beschwert hat. Was machen wir denn da? Was tun? Was machen wir denn da? Wir müssen die Kunden kontaktieren und etwas anbieten, vielleicht einen Gutschein, ne, für einen Haarschnitt, ja. Zaten direkt bunu konuşursunuz. Ja, das ist eine gute Idee, so können wir keinen Kunde verlieren. Direkt bunu söyleyebilirsiniz. Lieferanten demiş. Lieferanten bu ürünü, wir müssen auch dem Lieferanten eine E-Mail schreiben oder anrufen und sagen, dass wir Probleme mit dem Shampoo haben denilebilir. Was fordern? Ne bekleyeceğiz biz ondan? Ne bekliyoruz? Diyebilirsiniz. Schadenersatz fordern, yani zararınızı karşılamasını siz de ondan isteyeceksiniz. Çünkü müşteriyi siz zaten bir şekilde hoş tutmanız gerektiği için sizin de zararınıza Gutschein falan. Uzun süreli hangi, wir nehmen am besten das Shampoo von Schwarzkopf. Das war immer gut, das hatten wir auch vorher. Genau, ne? Das können wir von L'Oreal haben. Schwarzkopf, L'Oreal'in de sanırım. Eski bir kuaför olarak unuttum. So, ardından ne demek istiyorsunuz? Bunu yapabilirsiniz direkt. Bunu direkt sıralayabilirsiniz neler konuşabileceğinizi. Şimdi bunun zor yanı, ben şimdi elektrikçiyim, kuaför oldum burada. Bunu da anlatmak istediğim buydu. B2 Beruf ya da Allgemein arasındaki fark ve asıl seviyeye geldiğinizde o dalın, alanın kelimelerini sonradan öğreniyorsunuz. Normal dili konuşabildiğinizde onları öğrenmeniz çok basit. Elektrikçi kuaför rolü yapacak burada. Yani Gerek var mı buna? Yani yok bence. Ya da kuaför elektrikçi rolü yapacak. Anlatabiliyor muyum? Burada konuyu kafasına göre seçmişler. İşte B2 Beruf olmuş. Mantıksızlık burada bence. Yani her mesleğe ve her dala, her kelime hazinesine değinemez. Sizin hedefiniz daima B2 seviyesine gerçek anlamda gelmek. Yoksa işte o Umhang'dır, Schere, Kamm, onları hepsini sonradan öğrenebiliyorsunuz. Das ist kein Problem. B2 Beruf bu şekilde arkadaşlar. Buradaki en büyük sorun ne söyleyeyim size? Gerçekten B2 bilmeniz seviyesinde olmanız gerekiyor ki bu sınavı geçin. Çünkü bu sınavda ön hazırlık yok. Yani ön hazırlıksız yapıyorsunuz. B2 Allgemein'de 20 dakika ön hazırlık var. Sözlü sınav öncesi. So, das war alles zum Thema B2 Beruf. Bis dann.